Her bir yaranın merhemi bulunur, dertleri çeke çeke keder unutulur. Hapishane yaşanan bu hayat elbet seni de bir gülü gibi kurutur. Sen deniyorsun dünya palavra, laf aramızda ölüm yakında. Elbet bitecek tüm acılar, elbet unutacak geçmişi. Ben aşikar bir köy çocuğu, dostum ben yedim ben o yumruğu. Keyfine diyecek yok dünyanın. Sağ gösteri solu vur adamı. Yazıyor yüreğime kalemime damladı. Her mısırada bu nameler aradı. Usul usul gelmişti sevdam, yüreğim delirdi anlayamazdı. Felek gelir bu dünyanın son. Unut arsızım unut artık onu. Prangalara da vursalar bitmez. Çekerim çilemi bu da bana yetmez. El açıyorum her gecemde umuda. Kurşun sıkarım ben bu hayata. Yol yokuş oldu çıktık canım. Akacaksa aksın benim bu kanım. Rezaketen ses çıkarmadıklar rezaleti boruklarını gör. Kısmet kalabilecek gibi durma. Gözü varsa sen de yapış bu cana. Ne diyeyim kahrol sil ismini de bu adamı unut artık. Akrep Tekin, Sabri Akçil, yanımda Slavur Necati, Sabri Babason, Babason, Babason.